Club'dan Ekrem YARDIMCI. Ve rakibi kırmızı köşede 21 yaşında, 1.76 boyunda, 67 kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde 3 maç yaptı. İkisini kazandı, birinde kaybetti. Antrenörlüğünü Hasan Hüseyin Şevik yapıyor. Karaman bölgesinden geliyor sporcumuz Hasan.
Parkuru başlıyor. Bu maçta da çok değerli konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Milli takım antrenörlerimizden Sinan Ağlar hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Üçüncü ayağını gerçekleştiriyoruz Spor Toto Muay Thai Süper Ligi'nin ve geçen senenin üstüne koyarak devam ediyor bu sezon Süper Lig. Ankara'da da güzel bir maçla başladık. Güzel maçlarla devam edeceğiz. Duygularınızı, düşüncelerinizi alayım şu anda. Ne hissediyorsunuz?
Özellikle bu maçların, Süper Lig maçlarının canlı yayınlarda yayınlamasından dolayı çok mutluyuz. Federasyon Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Sizler de bu şeyde çok yorumlarınız çok önemli bizim için federasyon olarak. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Biz de çok iyi ağırlıyorsunuz her zaman olduğu gibi.
Sağ olun.
Süper Lig gerçekten bence çok vizyonlu bir proje ve hakikaten bütün sporcularımızın da Türkiye'nin tanımasını da sağlıyor bir yandan. Çok da güzel organizasyonlarla izleyicilerimiz ekranlarına getiriyoruz. Umarız ekranları başında değerli izleyicilerimiz de gayet keyif alıyorlardır bu heyecanlı karşılaşmalardan Süper Lig organizasyonlarında. Yavaş yavaş maçımıza doğru geçeceğiz. Ekrem YARDIMCI ve Hasan Sert. Hocam ikisi de genç sporcular. Ekrem 18 yaşında, Hasan 21 yaşında. Burada finale yükselip ardından da sonrasında tabii ki Avrupa Şampiyonası'na doğru gitmeye çalışacaklar. Kolay değil Süper Lig'i kazanmak. Önce Türkiye Şampiyonası'nda başarı göstermeniz gerekiyor. Ardından da böyle arenalarda, kameralar önünde, ışıkların altında bu ortamlarda kazanmanız gerekiyor. Ama genç sporcuların da gelişimi açısından çok büyük önemi var tabii ki. Ne düşünüyorsunuz maç hakkında? Bir fikriniz var mı?
Şimdi Muay Thai sporu mukavemet isteyen bir spor olduğu için maç öncesinde çok yoğun bir çalışma istiyor. Maksimal kuvvet, çabuk kuvvet, kuvvetle devamlılık gibi tüm parametrelerin olması gerekir. İki sporcumuzu da tanıyorum. <clears throat> Ekrem genç bir sporcu olmamıza rağmen en son A klasta dünya üçüncüsü olmuştu. İki sporcu da iyi performans çıkaracağından eminim. Ekrem'in antrenörü Ahmet Yokuş da bayağı bir milli takımlara sporcu, profesyonelde sporcu çıkarmış kendisi. Güzel maç olacak.
Evet, heyecan dorukta. Ve 67 kiloda Ekrem YARDIMCI, Hasan Sert mücadelesi başladı değerli izleyenler. Mavi köşe Ekrem YARDIMCI, kırmızı köşe Hasan Sert.
Ekrem rakibinden bir 4 santim kadar daha uzun. Güzel bir dizle başladı henüz daha ilk clinch'te. Ekrem Yardımcı tabii ki boy bir avantaj Muay Thai'de. Dizlerinizi özellikle etkili kullanabilmeniz sebebiyle Ekrem de yani 67 kiloya 1.80 boy, hakikaten de uzun boylu bir sporcu. Bunu bakalım nasıl değerlendirecek. Gerçi Hasan da kısa değil, o da 1.76.
Biraz daha denk.
Güzel bir diz çıkardı yine tam karın boşluğuna.
Evet.
Ekrem isabeti buldu clinch'te. Kendi savunmaya çalıştı orada Hasan ama birkaç diz daha aldı. Dizlerini etkili kullanıyor maçın daha ilk dakikasında Ekrem Yardımcı.
Çok hızlı başladı maç. Ekrem biraz daha hata güzel. Her an bir knockout da gelebilir.
Yani tam karın boşluğuna ve karaciğere doğru iki çok etkili diz var daha ilk dakikadan. Bunları aramaya devam edecek tabii ki Ekrem Yardımcı. Biraz daha pres yapma çabasında Hasan. Ekrem'den yine iyi dizler. Yani clinch'te kontrolü sağlayıp özellikle sol dizlerini çok sert gönderdi şu ana kadar. Hasan da ama tabii soyadı gibi sert bir sporcu. Ve maç daha çok uzun. Bir önceki maçta da gördük hocam. Sercan'ın ilk round rakibini yorup sonrasında net bir üstünlük ele aldığını gördük. İlk roundların özellikle böyle clinchlerle geçen ilk roundların da bu açıdan tabii ki çok büyük bir önemi var. Maçın geri kalanının nasıl gideceğini, nasıl devam edeceğini maçı belki belirleyebiliyor bazen. Özellikle böyle hızlı başlayan maçlarda kondisyonunda ne kadar belirleyici olabildiğini zaten bir önceki maçta gördük.
Ekrem biraz daha clinch üstünlüğü var.
Tabii çok önemli Muay Thai'de.
Evet.
Clinch'te üstünlüğü almak, güzel bir dirsek çıkardı bu arada Hasan.
Evet.
Birazcık daha dengeye getirmeye çalışıyor roundu. Orta hakem Fazlı Kondoğlu'nun uyarıları var. Güzel bir yumruk kombinasyonu dizde bağladı, ardından iki diz çıkardı. Ekrem burada dirseğiyle etkide bulunmaya çalıştı Hasan.
Maç biraz hızlı geçiyor. Her an bir knockout olabilir. Bekliyorum açıkçası.
Evet, hemen dirsekle düzeltilecek burada Ekrem'in. İki sporcu da ilk roundda hakikaten çok sert darbeler buldular. Ekrem yalnız clinch'te yakaladı.
Ekrem diz darbesiyle evet.
Üstüne dizlerle birlikte burada çok zorladı Hasan'ı ve hakem sayıyor.
Evet.
İlk atağa geçmeye çalışan Hasan dirseğiyle girmeye çalışıyor özellikle ama yakalandığı zaman clinch'te Ekrem'den üst üste dizler. İlk rounddan saydırmayı başardı.
Şimdi devam ediyoruz. İlk roundun da sonuna geldik böylece. Ekrem Yardımcı ilk roundu aldı ama Sinan Hocam yani bu gidişatla 3 roundun sonunu görür müyüz bilmiyorum ben.
Yani Ekrem biraz daha clinch'lerde dizlerini çok etkili kullandı. Diz darbeleri karşı sporcunun tamamen performansını kesti. Aynı şekilde devam ederse ikinci round diz darbeleriyle knockout gelebilir. Ben bekliyorum açıkçası. Tabii bu maç yani devam ettiği için bir şey diyemeyiz de. Ama Ekrem, şu an Ekrem'in üstünlüğü söz konusu.
Evet, Hasan'ın tabii çok atak olduğu anları göreceğiz. İşte görüyorsunuz ilk darbeler bu kırışmalarda genelde Hasan'dan geliyor zaten. Gerek tekmesiyle gerek dirseklerini özellikle roundun son dakikasında bolca kullandı kendisi. Hep bir aksiyonu force etmeye çalıştı ama Ekrem de her seferinde çok iyi karşılık verdi. Yani clinch'te yakaladığı anda büyük hasar verdi Hasan Sert'e Ekrem Yardımcı. İkinci roundumuz başlıyor. Mavi köşede Ekrem Yardımcı, kırmızı köşede Hasan Sert. Spor Toto Muay Thai Süper Ligi'nde 3. ayakta 67 kiloda yarı final müsabakası. Çok iyi bir sağ direk çıkardı eskilerin ardından Ekrem Yardımcı. Tekmesini, boksunu birazcık daha burada kullanıyor roundun başlarında. Sol direğiyle çok iyi giriyor özellikle. Ya clinch'i almadan da bir üstünlük sağlayabiliyor şimdilik burada Hasan'a karşı ama tabii ki esas üstünlüğü orada olacak.
Evet.
Biraz daha rahatladı ikinci roundda o da yalnız Ekrem'de, onu söylemek lazım. Low kick isabetli, dönerek gelmek istedi.
Oh.
İki sporcu tam istediğini çıkartamadı orada ama Hasan da kontrayı bulacaktı neredeyse. Sol sağ direkler. Ardından dizler yine başladı üst üste 3 tane, 4 tane, 5 tane geldi.
Evet. Yine diz. Evet. Evet.
Ve bir kez daha sayacak hakem Fazlı Kondoğlu.
Ekrem eğer tekrar bir atakta bulunursa bu maç bitebilir. Aynı şekilde clinch'te dizleri kullanırsa maç bitebilir.
İkinci kez saydırmayı başardı zaten burada Ekrem Yardımcı. Bakalım karşılaşmayı knockout'la bitirebilecek mi? Tam karın boşluğumuza gerek karaciğere gerek orada solar plexus dediğimiz tam böyle sinir uçlarının birleştiği çok acı veren noktalara o dizleri yemek üst üste bir de Ekrem'den bu kadar sert.
Evet.
Hasan'ın da işini çok zorlaştıracak. Maçın geri kalanı için de çok zorlaştıracak. Bunlardan toparlayıp geri dönmesi çok kolay değil. Dönerek şöyle bir geldi. Güzel bir tekme. Ardından yumruğu da getirdi devamında. Clinch'i aldı. Dizleri bir kez daha gönderdi.
Evet.
4 tane yine diz üst üste. Ekrem Yardımcı'dan tipe karşılık. Şöyle bir sol çıkardı.
Hasan iyice yorulmuş durumda. Çok iyi bir sağ direk isabeti. Artık sarılmaya başladı Hasan Sert.
Yorgunluk belirtileri Hasan'da, darbelere bağlı olarak yorgunluk belirtileri görünüyor.
Bir şekilde roundu bitirmek istiyor.
Evet.
Ekrem de iyice açıldı.
Her an bitebilir. Her an.
Dizler yine başladı üst üste.
Gitti. Maçı bitirecek.
Ve mücadele burada artık bitmeye doğru gidiyor gibi. Bir kez daha sayıyor hakem Fazlı Kondoğlu.
Muhtemelen bitirecek.
Muhteşem performans Ekrem Yardımcı'dan. Üçüncü kez saydırdı. Devam ediyor karşılaşma.
Maçı bitirecek.
Bitmedi henüz.
Bitirecek. Evet.
Ama evet, masadan gelen de müdahaleyle birlikte mücadele sona eriyor.
Evet. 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 Güzel bir Muay Thai maçı izledik gerçekten.
Kesinlikle öyle. İlk roundda aslında ilk maçta Sercan'ın yaptığını yaptı Ekrem Yardımcı. İlk roundda kılıçlardaki üstünlüğüyle yordu rakibini. İkinci roundda dizler yağmaya başladı yağmur gibi. Ve ikinci roundun sonu gelmeden knockout'la finale yükselmeyi başardı Ekrem Yardımcı.
Bu maçın knockout'la biteceğini tahmin ediyordum. Yani yine diz darbeleriyle.
Ya ilk round daha fazla clinch'i kullandı hocam.
Evet.
İkinci roundda özellikle roundun başlarında biraz daha rahatlayınca, rakibi yorulunca yani boksunun da ne kadar iyi olduğunu gösterdi. Tekmelerini ne kadar etkili kullanabildiğini gösterdi Ekrem. Ama sonuç olarak maçı yine dizleriyle bitirdi.
Tabii. Gelecek vaat eden bir sporcumuz.
Henüz daha 18 yaşında olduğunu hatırlatalım Ekrem Yardımcı'nın.
Evet.
Yani A klasta dünya üçüncüsü olduğunu söylediniz kendisinin. Zaten Süper Lig'de finale yükseldi. Daha 18 yaşında ve çok uzun ve parlak bir gelecek var kendisinin önünde.
Evet.
Ringe doğru dönelim. Tarık Sayın karşılaşmanın sonucunu resmileştirecek.
Teşekkürler Ezgi Can Günal. Sinan Ağlar yorumlarıyla bizlerle birlikte. Evet değerli spor severler, Spor Toto Muay Thai Süper Ligi'nde gecenin ikinci karşılaşmasında da kazanan köşe değişmedi. Rakibine 3 kez saydırarak kazanmayı bildi. Mavi köşede Tekirdağlı sporcu Ekrem Yardımcı. Ve kazanan sporcumuzun ödülünü takdim ediyor Kickbox Federasyonu Başkanımız Sayın Salim Kayıcı. Ve yine kaybeden sporcumuza da ödül takdiminde bulunacak kendisi.
Bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese.
Ve yine gecenin anısına Kickbox Federasyon Başkanımız, Muay Thai Federasyon Başkanımız Sayın Hasan Yıldız'a takdimde bulunuyor.
Blue cheese.